Mücadele <clears throat> e, tabii ki bizim istediğimiz gibi olmadı. E, ve benim de şok edici bir şey oldu bende de. Yani ben bu kadar arkadaşlarımızın bu kadar böyle e, istediğimiz şekilde oynamadılar. Şöyle ne e, sahada çalıştığımızı, ne de soyunma odasında konuştuğumuzu, ne de maç konuşmasını e, yaptığımız konuşmaların hiçbir tanesini sahaya yansıtamadık. Yani bana göre de bu sene oynadığımız en kötü futboldu. Burada e, galibiyeti veyahut da beraberliği hak edecek hiçbir şey yapamadık. Biz bu değiliz. Oyuncularım da bu değil. E, daha da e, iyi oynayan bir takımız biz ve bundan üç gün önce de onu gösterdik zaten. Hem güzel bir futbol oynandı, güzel bir galibiyet aldı. Aynı arkadaşlar yine, aynı oyuncular oynadı. Ama maalesef bugün istediğimiz şeyleri yapamadık. Yani gerçekten yapamadık. E, onun için de bu e, mağlubiyeti hak ettik yani.
Pleased for the boys, they worked hard, and uh, let's look uh, forward to Sunday's game against uh, Karagümrük. Thank you.
Öncelikle Sivasspor'u tebrik ediyorum. Avrupa'da çok iyi mücadele veriyorlar bu sezon ve zorlu bir fikstüre girdikleri için sanırım doğru zamanda bu e, deplasman e, deplasman maçını oynadık. E, çok iyi hazırlanmıştık hafta içinde ve onlara e, oranla daha fazla çalışma süremiz vardı ve kompakt durarak takım defansı olarak çok iyi bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum maç esnasında. Ancak öndeki üçlüye ayrı bir paragraf açacağım. Bunlar e, şu, şu oyunculardır. Shoya Nakajima ve Sam Larsson çok iyi mücadele ettiler. Kendilerinden istediğimiz takım defansı anlamında bütün e, unsurları harfiyen yerine getirip e, takım defansına çok katkı sağladılar. Haji Wright yine gol attı, golle katkı sağladı. Takım defansında rahatlatan oyun sergiledi ve sekiz gole ulaştı. Kendisini de tebrik ediyorum. Bugün takım performansımız önemliydi. Kolektif anlamda nasıl, neler yapacağımız önemliydi ve oynayan her oyuncunun iyi bir performans sağladığını düşünüyorum. Rakibe net gol pozisyonu ve net e, gol şansı vermediğimizi düşünüyorum doksan dakika boyunca. Kendi açımızdan bakacak olursak iki galibiyet üst üste iyi bir ivme yakaladık. Çok iyi bir galibiyet e, diye tabir edebiliriz burada deplasman galibiyetini ve bu iyi ivmeyi önümüzdeki Karagümrük maçına yansıtıp oradan da üç puanla ayrılmak hedefindeyiz.
So they didn't get their level what they have in the last games. And of course, that was a good moment for us to come here and to get.
Evet, onların fikstürünün tabii ki farkındaydık. Bir haftada üç maç yapacaklar. Bu ikinci maç oldu. üç gün sonra bir maç daha var sanırım Avrupa'da. Ve birçok oyuncu Bu fikstürde zorlanabilir. Biz bunları da hesaba katarak hafta içi ona göre hazırlandık. Boş alan bırakmadık. Çünkü boş alan bıraktı, bıraksaydık çok tehlikeli silahlara sahip olan, özellikle üçüncü bölgede çok tehlikeli oyunculara sahip olan bir rakip olduğunu biliyorduk ve maçı aslında yüzde elli elliye getirebilirdik. O yüzden takım defansı olarak müthiş bir duruş sergilediğimizi düşünüyorum ve bu şansları da kendilerine vermediğimiz için bu şekilde görünmüş olabilir sahadaki mücadele. Biz kendi futbolumuzu yansıtmaya çalıştık. Tabii ki rakibe de önlem aldık. Çok iyi bir galibiyet akşamı diye tabir edeceğim bu galibiyeti.